Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar arkadaşlar.
Kenara gel, kenara gel, kenara.
Şuraya şuraya bir Arap indirdik. Abi öbürü nereye indi?
Öbürü burada, öbürü burada.
Arka, heh. Arkadaşlar bir tane de buraya indi. Şekeri. İki tane aynı anda indirdik. Hakan abimle Kemal abim iş başında. Merhabalar abi.
Biz sevmeyiz normalde böyle şeyleri ama.
Harekete de yakalandık bugün yine.
<laughs> Yine yakalandınız. <laughs> Arkadaşlar dönekçi abilerim gene erkete de yakalandılar bugün. Onların kısmetine iki taneyle geldi.
Dur şuraya, şuraya alalım.
Hadi abi bugün biz abi bak Hakan abi diğeri diğeri kafanın üstünde.
Dur.
Arkadaşlar bir tane de şurada Arap var.
Arap ya ama. Arap değil, bir yer ama.
Arap Arap burada. Kemal abi Kemal abi şekeriye kilitlendi yalnız.
Aynen.
<laughs>
Bu benim daha çok hoşuma gitti.
Evet şekeri şekeriyi beğendi. Abi isterseniz kelebekleri de açabilirsiniz ha.
Gel gel.
Arkadaki Suriyeli kardeşimizin galiba bu güvercinler.
<laughs> Şurada şurada besliyor zaten.
Aynen.
Suriyeli bir arkadaş var orada. Biraz sonra zaten eğer şey yapamazsa, kuşlar geri gitmezse falan hemen gelir. Eğer yakalarsak veririz zaten eğer onunsa.
Gel gel gel.
Arkadaşlar şöyle.
Arap indi. Arap indi, Arap indi.
İndi mi?
Arap indi, Arap indi.
Oo. Abi o zaman birinden birini hemen yakalayın. Kemal abi.
Dur dur. Arap biraz gevşek zaten.
Arap'ı Arap'ı yakalayın da abi hemen şekeri yakalayalım.
Gel buraya.
Abi gevşek diyorsun da kuş. Hop kalktı. Hop oraya oraya kondu abi.
Tamam.
Dur.
Şekeri nerede?
Şekeri arkaya kondu. Sen Arap'ı Arap'ı al bir.
Dur Arap alalım o zaman. Dur.
Araba aşağı yapmayacak ha. Hop martı saldırdık ya.
Eyvah martı saldırıyor.
Onlar.
Martı saldırıyor.
Vallahi şekeriye martı saldırdı.
Vallahi saldırıyor. Dur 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 abi Arap'ı kaldıracaksın. Arap'ı kaldıracaksın.
Lan Arap'ı görmedim orada ben.
<laughs> Arap'ı kaldıracaksın. Eyvah. Abi şu alsana şu kepçeyle şunu hemen ya.
Yok yok, kepçeyi kullanmayın abi. Kep yok. Kepçeyi kullanmayın dayım.
Abi.
Eski kaçakçılar abi.
Abi martılar saldırıyor. Şekeriye martılar saldırıyor. Şu, şu Arap'ı al hemen.
Ben alacağım Arap'ı. Geçemiyorum. Geçsem şöyle.
Hop saldırdı. Saldırdı. Dur. Oo, göründün göründü. <laughs> Göründü.
Yakalayamadım. Şekeri nerede?
Aa bak martıya bak martıya bak martıya bak hop. Saldırdı. Eyvah şekeri gitti.
Oğlum Arap'ı kaçıracağım dur.
Abi martı gene saldırıyor. Arkadaşlar bakın hop hop yakaladı.
Aha aldım.
Hop. Düşürdü.
Alamadım.
Alamadı. Bakın arkadaşlar şekeri orada. Abi şu arapı bir alsana kepçeyle.
Abi Arap on lira diye mi uğraşmıyoruz? Ben onu anlamadım ki şimdi.
Abi bir şey olmaz. Martılar saldırıp duruyor. Şu şekeri şey arapı al.
Abi kuşa bak, bir tane yem yemedi ya.
Hop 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 martı. Martı fena saldırdı. Geliyor şekeri.
Dur şekeri geldi mi?
Geliyor. Hop çıkmadı.
Çıkmadı lan.
Hop Marton'un peşinde ya.
Tamam.
Bak martı gene orada.
Balkona düşürdü piç. Dur arkalandır. Tamam geçti o köşeye geçti. Tamam.
Hop helal abi. Abi hemen hemen at içeri abi, hemen at içeri. Abi martılar şekeri kovalıyor.
Ver lan şu kepçeyi, şu martıyı yakalayayım. <laughs>
Abi ona
Şekeri nereye düştü en son?
Bu ne oğlum, ne oldu belli değil lan.
bakalım. Dur göster bakayım abi. Şöyle bir fotoğrafınızı alayım sizin. Ne abi öyle?
Çakma Bursa.
Bakayım şöyle bir. Arkadaşlar gaga göz beyaz.
Aynen Amerikan yırtığı bu.
Amerikan yırtı. <laughs> Helal abi, at abi onu.
Şekeri nerede şekeri?
Şekeri nerede şimdi? Arkadaşlar en son şekeri
Şey yapın abi hemen. Kuş yakalayınca, kuş yakalayınca hemen güç göstergesi.
şuraya indi. Güç göstergesi. <laughs>
bin dokuz yüz seksen beşten beri <laughs>
Evet arkadaşlar kuşlar bu arada bayağı bayağı uçmaya başladı.
şey anlamında hani seni kuşa geçirdim. İçim rahatladı mabında, anladın mı?
Aynen yakaladım.
Yakaladım yakaladım.
Aynen.
Zevk uçuşu bunlar, öyle mi abi?
Dur dur şimdi şeker şuradan bir yerden kalksa kuş yok yerde.
Aynen aynen aynen.
Abi şekeri yalnız bak şu taraftan.
Şimdi mesela üç yüz milyonluk bankomuz kaçabilir, anladın mı? Çünkü on liralık kuşa kaldık.
Değil mi?
<laughs>
on lira. <laughs> on liralık bir şey kaldı. üç yüz lira kaçsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim, şekeri galiba aldım ha.
Abi almamış da olabilir de şeye e, belki sokağa falan da düşmüş olabilir.
Yok alamadı da.
Bırak Suriyeli kardeşimiz de kuşu biz yakaladık zannedecek.
Evet o da var. Ne fark etmez abi, eğer şey yaparsa kuş onunsa gelir zaten.
Çıkmadı.
Veririz, önemli değil de işte inandıramayız şimdi. Allah'tan gerçi video var. Kayıt altında şu anda haber şeyi.
<laughs> Ha doğru.
<laughs> O az önce yalnız senin şuradaki zıplayışını da çektim yani Hakan abi.
Öyle birkaç tane yakalamışlığım var.
<laughs> Şimdi Ersin abi, Ersin abi falan da abi selamlar olsun bu arada. Hakan abiyi izlediğinizde göreceksiniz neler yaptığını.
Evet evet.
<laughs> Namı değer eski kaçakçılardan Kemal abim. Zopası elinde.
Şekeri yakalamamız lazım.
Şekeri, şekeri de takıldı kaldı o.
Bak şimdi şekeri oradan bir yerden kalkacak.
Şöyle uçmayan kuşları hemen hemen yok ediyor.
Hemen hemen yok ediyorsun.
En sevmediğim şey. Yağmurun altında.
Arkadaşlar şekeri şuraya düştü ama martılar ya sokağa düşürdü ya da orada şu çatı altı var ya abi, hemen balkon kısmı.
Şurada bir yerde olması lazım ya.
Oraya bir yere, yere araya girmiş olabilir.
Karalıyorum ben. Bu kuş mu lan? Yalnız e, kümemiz çok azalmış.
Azaldı azaldı, takviye yapacağız.
Buradan e, bizi izleyenlere sesleniyorum. Bu Kadir kardeşime birkaç tane güvercin verin. Bu ne ya? on tane kuşa kuşa geliyor.
Abi şeye böyle Dua eder gibi böyle.
Babacım baksana bu kuşlar ne böyle on tane.
Abi yok yeter, biz ihtiyacımız yok. Buraları yapacağız diye kuş almıyoruz. Şimdi bak yan tarafa inşaat başladı.
Yalan söyledim, burada üç yüz tane var.
Burada daha içeride içeride kıyamet gibi kuş var.
<laughs>
Arkadaşlar şaka bir yana da çok kuş var. Biz bunları bilerek eksilttik. Dama konanları falan hep çıkarttık.
Aynen, çünkü yem on iki milyon.
Yem on iki milyon. <laughs>
Şimdi ben kendimi yine bağlayayım.
Bağlı abi.
Abi bu önemli. Nerede kuş beslediğimiz.
Evet, emniyet. Bizim burada emniyet önemli arkadaşlar.
Aynen aynen. Burada çatıyı biliyorlar değil mi herkes?
Evet, herkes biliyor arkadaşlar.
Buradan belimizi bağlamadan böyle bu şekil.
Kendini bağla abi.
Tabii en azından bir bacağımızı
Kurtarabilirim.
<laughs> Şuraya bak abi.
Bu şuraya bak abi.
Bizim koyduğumuz yere bak abi. Hastayız abi.
Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Bu yan tarafa başladılar artık. Yakında bina buraya, yakında bina buraya şey yapar.
Yapma doğru.
Buraya böyle geldiği zaman bu kümesi buraya yan tarafa alacağız. Burada böyle bu kadar böyle bu alan açılmış olacak bizim için de. Güzel olacak. Evet abi.
Durgun bir gün.
Hava boş ama ya.
Hava çok güzel ama durgun.
Evet.
Yani dünden kalma da yok.
Yok yok abi. Aslında bugün cuma. Bugün akşama doğru olur da biz bugün erkenciyiz. Bugün bir dönek pırıl, dönek atmaya diye şey yaptık. Kaçaklar gene bizi cezbetti. Askerlere döndük hemen. Yalnız var ya abi şöyle bir dur.
Şekerler kaldı.
Şöyle bir dur, senin bir fotoğrafını çekeyim. Bak Kemal abi, hep istediğin olay. Sana ben bu fotoğrafı atacağım. Hemen videoda çektim bunu abi. Arkadaş askerler hazır da abi, kuş çıkmadı.
Askerler hazır ama
Ne oldu abi?
ne gördün?
Ne gördün abi?
Oğlum beyaz geçti lan.
Allah Allah. Arkadaşlar kuş geçmiş de. Çıkmadı.
Çıkmadı abi.
Abi. Ve kuşları çekelim.
Güneşe çok baktık. Acaba gözüme mi öyle geldi?
Acaba Yavuz'u sen beyaz olarak mı gördün? Ne yaptın? <laughs> Hakan abi. <laughs>
Abi baksana.
Şekeri çıkmadı be.
Şekeri çıkmadı abi.
Şu kuş çok hoşuma gitmeye başladı yalnız.
Şurada bir yerde kaldı. Ya sokağa düştü ya da hayvan korkudan orada bir yerde kaldı.
Uzun zaman oldu. Böyle karışık karga görmemiştim. Yani küme. Bak şu kuş çok hoşuma gitmeye başladı. Bak takla da atıyor.
O yüksek uçucu dediğimiz kuş değil mi abi?
Baba. Aynen abi.
Şu, şu mavi kaplan bir kuş var arkadaşlar, yüksek uçucu.
Gel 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 gel.
Hakan abim onu beğenmiş. Bakın arkadaşlar şu iniyor.
Gel bakalım bir tane ek buradan.
Hop.
Bakıcı olarak.
Oo, bu hareketlerini beğendim. Tedirgin kuşlar.
Değil mi? Seversin.
Yere indiklerinde en azından bir on saniye yakalanmazlar.
Gel gel gel.
on birinci saniyede yakalanırlar diyorsun.
Abi kepçe var abi. Kepçe olduğu için biraz sıkıntı.
Kepçe olayı, kepçe olayı bitiriyor arkadaşlar. Buralarda sadece bizde, bütün herkeste kepçe olayı var burada. Kepçe kaçak olayını basitleştiriyor abi ya.
Abi böyle kardeşim.
Tak hemen saniyede yakalayabiliyorsun.
Tabii ki de bazen çok lazım oluyor.
Değil mi?
Tabii. Bazen böyle.
Cezbedecek gibi bir güvercin geldiği zaman.
Hemen devreye giriyorsun, giriyor. Kepçe olayımız.
Abi bak ben hayal görmedim ha. Bak beyaz orada. Şimdi gelecek bak. Birlik inşaatımızın oradan bak hop çıkacak. Oraya kaydı kuş. Bak geliyor, gördün mü beyazı bak.
Hop, ha gördüm, gördüm, gördüm.
Hop kondu.
Gördüm.
Mavi çanak konmadı.
Hop konmadı, geziyor. Evet arkadaşlar, Hakan
Babacım göz var, nizam var.
<laughs> Eski kaçakçılardan kim kaldı?
abi eski kaçakçı olduğunu burada net bir şekilde belli etti kendini.
Yalnız Birlik İnşaat da buradan e, iki bin beş yüz metre ha. Yani.
iki bin beş yüz <laughs>
Reklama girer mi acaba?
Girmez abi.
Girmez değil mi?
Aa bu ne? As.
Ha şekerim yok.
Tövbe, bizim bizim kuşmuş.
Al
Hayda Kadir
<laughs>
Baska.
de var. Nerede lan bak?
Akbaş bak.
Hop.
Bak bak başla.
Arkadaşlar akbaş bir baskı.
Bak yorgun.
Sıkıyor, yorgun.
Dedim ya yorgun kaçak diye bak.
Harbiden yorgun bir Akbaş.
Yorgun, seversin.
Aynen harbi yorgun. Dön dön.
Bak kanat çırpıyor. Lan bu tarafa dön.
Buraya dön be. Dön buraya be.
Vallahi Akbaş ha.
Çok güzeldi. Parlak siyahlı ha.
Çok güzel bir kara akbaştı. Gidiyor arkadaşlar.
Allah belanı vermesin senin ya.
Var ya nasıl kayığı açmış kendini.
Geliyor.
Aheste aheste böyle.
Vallahi bak gider oraya konar şimdi.
Hop. Camiye kondu.
Camiye konacak. Yok yok yok.
Konamadı mı? Güzel bir kara akbaştı.
Gel. Çok güzeldi be.
Ben alayım.
Al abi yemliği.
Gel.
Devir al. Ben bugün
Şu bizim fındık mı bango gene?
fındık bango abi aynen.
Niye oralara gidiyor?
Abi o geçenlerde hastaydı. Ben sen gelmeden önce
Savaşı, bir dakika, ben yanlış yerde duruyorum. Pardon.
sen gelmeden önce onu söyledim ben. Bu çiçek için yeşil hap var ya abi.
Evet.
Abi harikaymış ya. O bango geçenlerde daha yavru kızması o.
Sana dediğim yeşil at değil mi?
Baktım ağzı ağzı böyle köpürmüş. Bir attım tertemiz. Hiçbir şey kalmamış. Arkadaşlar öyle kümesinizde çiçek miçek hani hastalığı olanlar o yeşil bir tane hap var.
Bir tane atıyorsun bitiyor.
Yani gerçekten kesin.
Dördün bir yazar arkasında.
Dördün bir mix.
Dördün bir yazar.
Ne yazıyor abi?
Yeşil böyle bir adam suratı var arkasında.
Dördün mix mi?
Dördün bir mix.
Öyle bir at.
Dördün, dördün bir, bir mixmiş arkadaşlar.
Onun hapı yeşil hapı.
Gerçekten güzel bir hap. Ben geçenlerde denedim şu kırmızı baskamızda. Ağzında çiçek olmuş. Şu bangonun ağzı çiçek olmuş. Onu attım ertesi gün tertemiz arkadaşlar gerçekten.
Oradan beni saldı ha. Beni saldırmaya başladı.
Abi.
Hiçbir şeye kalmadı.
O şekeri mi? Bak.
Arkadaşlar geçenlerde de hatta e, bir tane şekeri yakalamıştık birkaç hafta önceki videoda.
Hakan abi dönek ha o.
Gidiyor yabozların arasına arasına alışıyor.
Orada ya bursa onlar ya dönek.
Bakın orada. Gidiyor orada karnını doyuruyor, geliyor. Az önceki gelen kaçak da onun aynısı.
Aynısı biliyor musun? İkizi gibi kuşun.
Aynısı.
Hmm. Bak kuşun aynısı.
İkizi gibi. Yani evet, bu şimdiki gelenin kalemleri sadece biraz kırmızı.
Sadece kalemleri biraz daha kırmızı.
Şuraya indi, bir daha çıkmadı. Bakalım arkadaşlar, eğer şimdi videoyu kapatacağım.
Efendim.
Eğer gelirse
Efendim.
ona tekrardan video alır.
Tamam.
Onu da sizlerle paylaşırım. Şimdilik sağlıcakla kalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bir şeyler geliyor ama.
Arkadaşlar bu arada abi bak bir şey geliyor Arap.
Tamam.
Aa, iki tane.
Arap o baska mı acaba gene?
Bak geliyor.
Vallahi o baska.
Tamam. Aynen.
Bu sazlı ama.
Bu sazlı.
Aha geliyor Kadir.
Geliyor.
Döndü.
Hop geri döndü. <clears throat>
Tamam.
Arkadaşlar bu arada e, bin olmamıza çok az sayımız kaldı.
Tamam. Alıyorum.
E, sizden ricam abone olmayı eksik etmezsek, bize yardımcı olursanız çok sevinirim.
Tamam. Bulmamız lazım.
Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.